E kardeşim bizim sözleşmemiz onların onda biriydi. E ben bu adamlardan iki kat daha fazla izleniyordum. Anladınız mı? Yani bu şekilde Free Fire içerisinde de Nimo T V içerisinde de rantlar döndüğü için Nimo T V de bitti, Free Fire da bitti Türkiye'de. Anladınız mı? Şimdi e, Nimo T V geri geldi mesela. Ben e, şeyini aradım, sahibini aradım. E, hani yöneticisini. Abi nedir iş işte geri gelmişler falan filan. Ya geri geldiler de diyor. Yani o zaman kazandıklarının onda ikisini gibi bir rakama geldiler diyor. Mesela şimdi o rakamlar yok. Bunlar diyor işte böyle ben hani bot mod olayları. Anladınız mı demek istediğimi gençler? Free Fire'da bu yüzden tutulmadı.
Abi,
Bu yüzden. Çünkü ekip iyi değildi. Arka planı iyi değildi.
hep kendilerine saklıyorlardı abi.
E tabi.
O her şeyde de vardı etkinlikte bu arada abi. O e, adı neydi? C, e, Ramazan turnuvası örnek. Diğeri, diğeri vardı bir tane.
Lan oğlum manyak mısın sen?
T C S, T C S.
Ben beni adamlar çağırıyor, tamam mı? Gel diyor saklambaç oynayacağız. Ee, işte bir ödül verecektir. Hayrola ne ödülü diyorum. Adam diyor ki beş yüz elmas vereceğiz diyor içerik üreticisi sana diyor. Ulan beş yüz elmas gel ben sana vereyim. Ama ben zevkine girdim oynadım yani. beş yüz elmas ya.
Ee, o da o, o güzeldi ya.
Manyak mısınız oğlum?
Ödül.
Yani ben şunu demeye çalışıyorum. Oraya ben her zaman savundum bunu. İşte Barışçı'yı çekti, Barış Bra çekti, Enes Batur çekti. Var böyle çok YouTuber var. Ondan sonra neydi bir tane şey vardı ya. Clash of Clans mı ne? Brave Stars mıydı?
He.
Ee, mesela şunu demeye çalışıyorum. O insanlara atıyorum binlerce lira verildi. Atıyorum. O paraları Free Fire'daki içerik üreticilerine dağıtsalardı şu an Free Fire çok daha değişik noktalara gelebilirdi YouTube'da. Adam geldi iki yüz üç yüz bin lira neyse beş yüz bin lira cebine koydu, reklam yaptı bir video. Tamam mı? Ne oldu? O videoyu iki yüz kişi, yüz bin kişi izlendi. Tamam mı? E adam sonra P U B G çekmeye devam etti. Anladın mı? Yani bu bunun neresinden tutarsan tut, yani bu saçmalık ya. Sen o paranın onda birini bu Free Fire YouTuber'larına dağıtsan şu an herkes facecam'li, motivasyonlu bir şekilde ben ya ben belki Türkiye'de üçüncü, beşinci olurdum Free Fire'da. Anladın mesela yani. Anladın mı? Olabilirdi Ayhan Aygün iki olabilirdi, üç olabilirdi. Hani gelirdi yani bu tür eğlenceli YouTuber'lar olabilirdi yani. Adamlar çok abi çok değişik yerlere gitti yani. Ayhan abi açıklama yapacak. Ee, gençler Yakın bir zaman kaldı. Geliyorum. Geliyorum canlarım. Eyvallah.
Çok, çok yakın bir zaman. Çok yakın dedi.
Ma- Mart. İnşallah Mart. Mart.
Mart ayı arkadaşlar.
Gençler Mart. Evet evet.
Mart ayı Ayhan Aygün geri dönmeye başladı.
Mart ayı olmaz ya.
Niye?
Ramazan ayı ya bir de bir de
Kedi çiftleşmesi mi var? Nedir?
Oğlum Ramazan ayı zaten çok güzel.
ya daha iyi. Millet oruçluyken izler.
Hadi Allah'a emanetsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak abi.
O gün o gün şey yapıyorum ya.
Baba geliyor bak.
Diyorum lan benim babam diyordum ben. Oğlum yapmaya çalışıyorum, bir saat olmuyor.
Bir yapsana abi.
Benim babam.
Yapıyor yapıyor ya.
Olmuyor olmuyor.
Yaşlanmamış.
Ben kendimi izleyeceğim, hadi bye.